Arkadaşlar merhabalar. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. M S Ü tarih denemelerine hız kesmeden devam ediyoruz. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayalım. Emeğe karşılık beğenirseniz sevinirim. İlk sorudan başlayalım değerli arkadaşlar. Buna göre yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Konumuz ilk ve orta çağlarda Türk dünyası. Asya on Kağan'ı Hoaniye kurultayda Çin egemenliğine girilmesini teklif etmiş. Fakat kardeşi Çiçi Yabgu kurultayla birlikte bu isteği reddetmiştir. <clears throat> Güzel yorum yapalım değerli arkadaşlar. Tamam mı? Ülkenin tamamı Yabgu tarafından yönetilmiştir. Yabgu kimdir? Devletin batı kanadını yöneten kişidir değerli arkadaşlar. Tamamı Yabgu tarafından yönetilmez. Yabgu yardımcıdır. Tamam mı? Bunu eleyelim. Bir olan yerleri eleyelim. Gitti, gitti, gitti. Kurultay bağımsızlıktan yana tavır almıştır. Doğru mu? Doğru. Çiçi Yabgu'yla beraber kurultay ne diyor? Çin egemenliği altına girmiyoruz. Burada bağımsızlık ön plandadır. Tamam mı? Kağanlar hiçbir dönem kurultay üzerinde mutlak hakimiyeti sağlayamamışlardır. Böyle bir durum söz konusu değil. Bazı hakanlar son sözü kurultaya bırakmıyor değerli arkadaşlar. Ve genel olarak son söz hükümdara ait oluyor. Belli başlı dönemlerde kurultayın kararları göz önüne alınıyor ama Hakan genelde son kararı veren kişi oluyor değerli arkadaşlarım. Tamam mı? Bunu da eledik. Cevabımız B şıkkı olacaktır. Bakın değerli arkadaşlar, hiçbir dönem tamamı, tümü, tamamen gibi şeyler tarihte genelde yanlış algıya sebep oluyor. Çünkü tarihte kesinlik yoktur. Tamam mı? Olaylar arasında bağlantıyı kurmamız lazım. Güzel yorum yapmamız lazım. İkinci soruya gidiyoruz. Evet. Bağdat Seferi sonrasında Abbasi Halifesi tarafından kendisine Doğu'nun ve Batı'nın hükümdarı unvanı verilen Tuğrul Bey aşağıdaki Türk devletlerinden hangisinin hükümdarıdır? Abbasi Halifesi Kaim bin Emrillah Doğu'nun ve Batı'nın sultanı unvanını Tuğrul Bey'e verdi. Tuğrul Bey hangi devletin hükümdarıdır? Karahanlar. Karahanlar denilince aklımıza kim geliyor? Satuk Buğra Han geliyor değil mi? İslam'ı resmi din olarak kabul ettikten sonra Abdülkerim ismini almıştır. Bunu geç. Büyük Selçuklu doğru. Gazneliler denilince aklımıza Sultan Mahmud geliyor. Gazneli Mahmud Sultan unvanını kullanan ilk hükümdardır değerli arkadaşlar. İlk Türk hükümdardır. Dikkat edelim. Harzemşahlar denilince aklımıza Celaleddin Harzemşah geliyor değerli arkadaşlarım. Celaleddin ne yazık da. Celaleddin Harzemşah geliyor. Biliyorsunuz ki Yassıçemen Savaşı ile devlet zayıflamıştı. Türkiye Selçukluları denilince aklımıza Süleyman Şah geliyor. Süleyman Şah devleti İznik'te kurmuştur. Ö S Y M bunu sormuştu zaten. M S Ü'de bu soru çıkmıştı değerli arkadaşlarım. Tamam mı?
Türkiye Selçuklu denilince aklımıza Süleyman Şah gelsin, birinci Kılıç Arslan, ikinci Kılıç Arslan, Alaaddin Keykubat gibi önemli kişiler gelsin. Cevabımız Büyük Selçuklu'dur. Tuğrul Bey, Muhammed Alparslan, Melikşah Büyük Selçuklu Devleti'nin hükümdarlarıdır. Cevabımız B şıkkı. Üçüncü sorumuz. İkinci Mehmet'in uygulamalarındaki amacı aşağıdakilerden hangisidir? Güzel yorum yapalım. Diyor ki fethettiği yerlerde sancak sistemini uygulayarak doğrudan merkeze bağlaması, kardeş katlini yasallaştırması. Fethettiği yerlerde sancak sistemini uygulayarak doğrudan merkeze bağlama. Fatih burada doğrudan kendine bağlıyor. Kardeş katlini de yasal hale getiriyor. Temel amaç nedir değerli arkadaşlar? Bakalım. Devletin gelirleri nasıl artar? Vergilerle artar. Tamam mı? Yeni yerler fethedersen vergi alanları oluşur ve devletin hazinesine para aktarılır. Devleti hukuk kurallarına dayandırma. Zaten Osmanlı şeriatla yönetiliyor değerli arkadaşlar, değil mi? Bunu geç. Toprakların denetlenmesini sağlama. Bunun için zaten orada kişi var değerli arkadaşlarım. Tımarlı sipahi dediğimiz kişi onların başındadır. Her türlü ihtiyacını karşılar. Toprak kayıtlarını da nişancı tutuyor zaten. Devşirmelerin etkinliğini artırma. Bunun için Fatih Sultan Mehmet ne yapacak değerli arkadaşlar? Devlet kademelerine devşirmeleri getirecek. Türkmenlerin etkinliğini kırarak devşirmelerin etkinliğini artıracaktır. Merkezi otoriteyi güçlendirme doğru cevabımız olacaktır. Bakın Fatih Sultan Mehmet sancak sistemini yasallaştırıyor. Ama diyor ki oradaki şehzade doğrudan bana bağlıdır. Kendi başına hareket edemez diyor. Ayrıca kardeş katli yasaldır. Olur da şehzade haksız yere hiçbir şey olmadan sana karşı isyan ederse, devletin bütünlüğünü bozarsa öldürebilirsin diyor. Tamam mı? Cevabımız E şıkkı. Yani devletin bekasını sağlamaya çalışıyor. Dördüncü sorumuz. Evet. Mondros Ateşkes Antlaşması'nın hükümlerinden hangilerinin Osmanlı Devleti'nin egemenlik hakları ile çeliştiği savunulabilir? Köke dikkat et. Çeliştiği diyor. İlk öncül. Doğudaki altı vilayette bir karışıklık çıkarsa anlaşma devletleri bu illerin herhangi bir bölümünü işgal edebilecektir. Biz buna yirmi dördüncü madde diyoruz. Egemenlik hakları zedelenmiş mi? Zedelenmiş. Diyor ki bakın iş, itilaflar diyor ki en ufak bir pürüzde, en ufak bir kıvılcımda orayı işgal ederiz diyor. Bakın Osmanlı kılını kıpır, kıpırdatamıyor değerli arkadaşlar. Hiçbir şey yapamıyor. Egemenlik haklarını zedeler. İkinci öncül. İtilaf devletleri kömür, akaryakıt ve benzeri maddeleri Anadolu'dan temin edecekler. Bu maddelerin hiçbiri ihraç edilmeyecektir. Gördünüz mü?
Tüm kaynaklara el koydular. Osmanlı'nın hiçbir hakkı yok. Yani kömür, akaryakıt ve diğer maddeler Osmanlı'ya aitken itilaflar hepsini ele geçiriyor. Egemenlik hakları zedelendi. Anlaşma devletleri kendi güvenliklerini tehdit edecek bir durum ortaya çıkarsa herhangi bir stratejik noktayı işgal edebileceklerdir. İşte biz buna yedinci madde diyoruz. İtilafların amacı nedir biliyor musunuz değerli arkadaşlar? İşgallere hukuki zemin hazırlamaktır. Diyelim ki Anadolu işgal edildi. A B D buna karşı çıktı. İtilaflar ne diyecek? Değerli arkadaşlarım, yedinci maddede biz bunu belirtmiştik diyeceğiz. Diyecek. Ve Osmanlı Devleti burada da eli kolu bağlı değerli arkadaşlar. Verilen tüm maddeler Osmanlı'nın egemenlik hakları ile çelişmiştir. Tamam mı? Bakalım bilginiz iyi mi? Mondros Ateşkes Antlaşması'nı Osmanlı adına imzalayan Bahriye Nazırı kimdir? Yorumdayız. Hadi bakayım, hadi bakayım. Mondros Ateşkes Antlaşması'nı imzalayan kişiyi sizden istedim. Beşinci sorumuz. Yukarıdakilerden hangileri vatanın kurtuluşu için manda ve himaye fikrini savunmuştur? Manda ve himaye sömürgeciliğin yumuşatılmış halidir değerli arkadaşlarım. Avrupalı devletler ne diyor? Bunlar kendilerini doyuramazlar. Bunlar kendilerini yönetemezler. Biz onları himaye edelim diyorlar. Halbuki sömürecekler. Tamam mı? Şimdi İngiliz Muhipleri Cemiyeti. Osmanlı sınırları içerisinde Türkler tarafından kurulan cemiyettir. Bunlar diyor ki İngiltere'nin himayesi altına girersek kurtuluşumuz sağlanır. Damat Ferit önemli temsilcidir. Wilson Prensipleri Cemiyeti. Bunlar diyor ki A B D'nin himayesi altına girersek kurtuluşumuz sağlanır. Kilikyalılar isminden dolayı zararlı cemiyet olarak gözüküyor değil mi? Değil. Kilikyalılar milli cemiyettir. Çukurova ve bölgesinde kimlere karşı mücadele verecekler? Fransız ve Ermenilere karşı mücadele verecekler değerli arkadaşlarım. Milli cemiyetler manda ve himayeyi savunmuyor. Bağımsızlık için mücadele ediyor. O yüzden cevabımız D şıkkı. Yanlış var mı değerli arkadaşlar? Denemeler gelmeye devam edecek. Sizin için tekrar hazırlıyorum. Bir önceki paylaşımı izleyenler mutlaka biliyordur zaten tekrarların geleceğini. Denemeler gelmeye devam edecek. Tekrarlar daha gelecek değerli arkadaşlar. beşte beş yapmadan bu işin peşini bırakmayacağız. Tamam mı? Kendinize iyi bakın. Bir sonraki paylaşımda görüşmek dileğiyle. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.